Rüyada mektup almak ne anlama gelir? Rüyada mektup aldığınızı görmek, bir sevdiğinize mektup yazacağınıza, erkekler için bu rüya makamında yükseleceğine, kazancının artmasına, çalışan hanımlar için ev işlerinde ve iş yerinde iyi huylu olarak tanınmasına, sevilmesine işaret eder. Genel olarak iletişim ve sağlıklı haberleşmeyi simgeleyen mektup, başka insanlarla ilgili duygu, düşünce ve sezgilerinizden izler taşıyabilir. Rüyada birinde mektup aldığınızı görüyorsanız, o kişinin sağlık durumuyla ilgili endişelerinizi dile getirmiş olabileceğiniz gibi ona duyduğunuz sevgi ve iyi duygularınızı ifade eder. Rüyada bir ölü tarafından mektup gönderildiğini görmek sevindirici bir haber almaya işaret eder. Sağ elinde yazılı bir kağıt görmek o yılın bolluk ve bereket yılı olacağını işarettir. Birine mühürlü bir mektup gönderildiğini, gönderilen kişinin mektubu almayarak iade ettiğini gören işlerinde başarısızlığa uğramasına işarettir. Ticaretle uğraşıyorsa zarar edeceğine yorulur. Sol elinde yazılı bir kağıt gören yaptığı bir işten dolayı pişman olur. Altı mühürlü yukarısı ünvanlı bir mektup görmek sevinmeyi gerektirecek hayırlı bir haber almaya işarettir. Rüyada mektubun kendisine verildiğini görmek maddi ve manevi yönden kuvvetlenmeye delalet eder. Rüyada kendinizi mektup yazarken görmek, mektup görmekle izah edildiği gibi yorumlanır. Açık mektup görmek sevineceğiniz ve mutlu olacağınız bir habere işarettir. Kapalı mektup önemli bir sır dolu bir haber alacağınıza işarettir. Mühürlü mektup alacağınız haberin doğru olacağı anlamına gelir. Mektup yazıp postaladığınızı görmek elinizdeki bir işi zor da olsa bitireceğinize yorulur. Yazdığınız mektubu postalamadığınızı görmeniz ise elinizdeki işi bitiremeyeceğinize yorumlanır. Elde mektup almak ise yardımsever bir kimseden iyilik göreceğinize işaret eder. Birine mektup verdiğinizi görmek, verdiğiniz insana iyiliğinizin dokunacağını anlamına gelir. Uzaklardaki bir yakınınızdan mektup aldığınızı görmek ise kısa bir zamanda bir yakınınızın size misafir olarak geleceğine yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.